Survivor yarışmasında bir aşk iddiası daha magazin gündemine düştü. Survivor'ın kırkıncı bölüm fragmanında açık artırmada gönüllüler takımında yarışan Nisa'nın teklif vermesi üzerine Sercan'ın açık artırmadan çekilmesi ve takım arkadaşlarının açık artırmaya girmesini engellemesi, Nisa ve Sercan arasında aşk mı var, sorusunu akıllara getirdi. Peki Survivor Nisa ve Sercan sevgili mi? Ayrıca en çok merak edilen sorulardan birisi ise Survivor Sercan Yıldırım'ın eski sevgilileri kimler olduğudur. İşte biz de bugün aşk sicili bir hayli kabarık olan Sercan Yıldırım'ın dünden bugüne sevgilerini derledik. Bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Survivor Nisa ve Sercan sevgili mi, sorusunun cevabı gündemde merak ediliyor. Survivor'ın geçtiğimiz bölümlerinde Sercan ve Barış arasında bir gerilim yaşanmıştı. Sercan kendi sırrının Barış tarafından karşı takıma açıkladığını iddia etmişti. Gündemde yer alan iddialara göre o sır ise Sercan'ın Nisa'dan hoşlanmasıydı. Survivor kırkıncı bölüm fragmanında Sercan'ın Nisa'ya açık artırmada yaptığı jest ise dikkatlerden kaçmamıştı. Magazin gündeminde yer alan iddialara göre Sercan, bardağına N ve S harflerini kazıdı. Acun Ilıcalı ise yaptığı canlı yayında konuyla ilgili şunları söyledi. Sercan'ın Nisa'ya bir ilgisi var, onu görebiliyorum ama Nisa'dan Sercan'a karşı bir ilgi var mı daha göremedik. Biz de sizin gibi ekrandan izliyoruz. Çok yorum yapmak istemem gibi cümleler sarf etmişti. Peki Sercan Yıldırım'ın dünden bugüne sevgilileri kimlerdir diye merak ediyorsanız, hemen bu konuda siz değerli izleyicilerimizi bilgilendirelim. Kendisi sizlerin de bildiği gibi bu zamana kadar aşk hayatı ve sevgili durumları ile uzun süre boyunca magazin gündeminin nabzını yoklamıştır. Üstelik Sercan Yıldırım'ın aşk sicili de bir hayli kabarık. Listede kimler kimler yok ki? Sercan Yıldırım'ın geçmiş yıllardan bu yana kadar aşk hayatına şöyle bir baktığımız zaman birçok ünlü isim ile karşılaşmaktayız. Ayrıca bu videomuzda Sercan Yıldırım'ın dünden bugüne sevgilileri hakkında bilmek istediğiniz ne varsa öğreneceğinizden emin olabilirsiniz. Sercan Yıldırım'ın eski sevgililerine şöyle bakacak olursak ilk sırada Hülya Avşar'ın kız kardeşi Helin Avşar gelmekte. Genç yaşında şöhret basamaklarını tırmanan Sercan, o günlerde Türkiye'nin Paris Hilton'u olarak bilinen Helin Avşar ile gündeme gelmişti. Bu birliktelik hem futbol hem de magazin dünyası için sürpriz olmuştu. Daha sonra ise ikili ani bir karar ile yollarını ayırmışlardır. Bu ayrılığın ardından Sercan Yıldırım, yeşil sahalardaki hızını özel hayatında da sürdürmeye devam ediyordu. Helin Avşar'dan ayrılan Sercan Yıldırım İngiltere'de eğitim gören Seda Parseker ile hemen yeni bir aşka yelken açmıştı. Fakat mutlu giden beraberlikleri ne yazık ki anlaşmazlıklar nedeniyle son bulmuştu. Seda Parseker ile yaşadığı sürpriz ilişkiyle magazin gündeminden düşmeyen yıldız futbolcu, daha sonra Rus aşkı ile görüntülenmişti.
yirmi yaşındaki Rus manken ile Marmaris'te tanıştığını söyleyen Sercan Yıldırım, kısa sürede aşka dönüşen bu birlikteliği de çok kısa sürmüştür. Rus aşkı ile ilgili bir açıklama yapmayan Sercan Yıldırım iki bin on bir yılında ise gönlünü güzel oyuncu Ceyda Ateş'e kaptırmıştı. Daha sonra Sercan Yıldırım, sevgilisi Ceyda Ateş'in evlilik hayallerine, bu pozlarını ailem kabul etmez, o yüzden evlenemeyiz diyerek Ceyda Ateş ile olan beraberliğine son vermişti. Karizmatik futbolcumuz Sercan Yıldırım bu ayrılığın ardından bir süreliğine aşk hayatına ara vermiş fakat daha sonra ismi ünlü sunucu Ece Erken ile anılmıştır. O dönem bu aşkı yalanlayan Ece Erken her fırsatta Sercan Yıldırım ile arkadaş olduğunu söylese de pek inandırıcı olamamıştı. Çünkü Ece Erken ile anılan futbolcu Sercan Yıldırım ise aynı yıl aradığı mutluluğu Pelin Sönmez'de bulmuştu. Sercan Yıldırım ile dostluğunu bu haberler yüzünden bitirdiğini yazan Ece Erken, niye dostluğunu bitirdin soruları yöneltilince kızgın bir şekilde kimseyle alakam yok, umurumda da değil ifadelerini kullanmıştı. Fakat Pelin Sönmez ve Sercan Yıldırım'ın birbirlerinin arasında bulunan bağ sürekli kopuk olmasından dolayı, bu birlikteliği de çok kısa sürmüştür. Bu ayrılığın ardından Sercan Yıldırım yeni sevgilisi Tuvana Türkay ile objektiflere el ele yakalanmıştı. İkilinin aşkı iki bin on üç yılında alevlenmiş, iki bin on dört yılında ise çok konuşulmuştu. Bunun akabinde Tuvana Türkay'la nişanlanan Sercan Yıldırım kendimi evliliğe psikolojik olarak hazır hissetmiyorum, saygı ve sevgi çerçevesinden ayrıldık diyerek bu aşka son noktayı koymuştu. Peki Sercan Yıldırım'ın yeni sevgilisi kim? Hemen bu konuya açıklık getirecek olursak Sercan Yıldırım, Survivor iki bin yirmiye katılmadan önce Nişantaşı'nda yeni sevgilisi ile el ele objektiflere yakalandığını görmekteyiz. Sercan Yıldırım'ın aşk hayatına genel olarak baktığımız zaman birçok ünlü isim ile karşılaştık. Peki sizce Nisa ve Sercan sevgili mi? Tartışmalı yorumlarınızı yorum kısmında merakla bekliyoruz. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.